Değerli hocam, Hazreti Mehdi ledün ilmini uyguladığında Hızır Aleyhisselam'a sorulduğu gibi sorulduğu gibi sorgulanacak mı ya da uygulamalarından dolayı şüphe duyulacak mı?
Ee, zaten Kur'an'da e, Kehf kıssası doğrudan Mehdiyet'i anlatan bir kıssadır. Yani bu hadislerde çok açık vurgulanmıştır. Zaten baktığımızda da Kehf suresine baştan sona Mehdiyet'in anlatıldığını görürüz. Çünkü küçük bir talebe topluluğu, genç topluluğu ailelerinden ayrılıyorlar, e, bir araya geliyorlar. E, sonra Hızır'la karşılaşma var. Sonra da dünya hakimiyeti var. Net Mehdiyet anlatılıyor. E, Mehdi'nin mühim bir yönüdür bu. Yani e, Hazreti Hızır gibi olması. Zaten bu konuda hem hadis var. Açık aleni hadis var. Hızır'a benzediği. Ayrıca benim söylemediğim çok fazla hadis var. Yani Hızır özelliklerine dair, Hızır vasfına dair çok fazla hadis var. Yani en az elli tane hadis vardır. Fakat ben bunları söylemiyorum. Yani zamanı olmadığı için söylemiyorum. Vakti gelince söyleyeceğim. Halk onun birçok yönünü anlayamayacak. O yüzden ona muhalif olacaklar ve talebe sayısının az olması zaten Hızır özelliği göstermesinden. Yani mesela Hazreti Musa talebe olmak istiyor Hazreti Hızır'a. Hazreti Musa bile ona talebe olamıyor. Az talebe olabiliyor. Yani az bir süre. Üç konuda e, e, bir şey demiyor Hızır. Üç konu. Dördüncü konuya geçirtmiyor artık. Yani dördüncü konuyu anlattırtmıyor. Bu kadar diyor, artık aramızda bağlantı kesildi diyor. Artık Hızır'ın talebesi olamıyor Hazreti Musa. Yani zordur Hazreti Hızır'a talebe olmak. Mehdi'ye de talebe olmak çok zordur. Yani dayanamaz insan. Götüremez. O yüzden Peygamberimiz diyor, e, e, din diyor, iman Medine'ye çekilir, İstanbul'a çekilir. Bakın iman, dünyada iman İstanbul'a çekilir. Yani Türk milletinin daha imanlı olacağına dikkat çekiyor. Bakın, hatta detaylı vermiş Peygamberimiz, belirtiyor. Ama bakın bu çok önemli. İman İstanbul'a çekilir diyor. Medine'ye. Ve diyor İstanbul, Medine üç defa sarsılır diyor. Üç defa sarsılır. Ve içinde münafıkları atar diyor. Yani Mehdi cemaatinden münafıklar çıkacaktır. E, defaatle böyle gruplar halinde münafıklar çıkacak. Bakın üç ana ayrılma olacak diyor Peygamberimiz Mehdi cemaatinden. Yani münafıklardan oluşan grup halinde topluca ayrılma olacak diyor. Bunların e, itiraz ettikleri nokta yine Mehdi'nin Hızır özellikleridir. Halkta, insanlarda ona karşı başlangıçta bir nefret olacaktır Mehdi'ye karşı ve öfke olacaktır. Bu da onun Hızır özelliklerindendir. Ya hangi cemaat üç yüz on üç kişi olur böyle bir dönemde? İslam, yani İslam aleminde görülmemiş bir şeydir üç yüz on üç kişilik bir cemaat. Yani bir hoca, alim çıkacak, Ya on binlerce, milyonlarca taraftarı oluyor. Mümkün değil böyle bir şey. Yani herhangi bir tarikat bile, bir cemaat bile on binlerce, yüz binlerce taraftar oluyor. Böyle bir insanın, bakın asrın kutbu gelmiş geçmiş en büyük veli. Bütün peygamberlerin özeti olan bir insan. Bunun üç yüz on üç tane talebesi oluyor <laughs> bu kişinin. Ve akıl almaz bir öfke olacak. Hatta diyor Peygamberimiz, kimse onlarla evlenmeye yanaşmaz diyor. Ticaret yapmayacaklar. Yani muazzam bir ambargo ve baskı olacak. Her yerde insanın üzerine gidecekler. Ee, ölseler diyor cenazene gitmezler diyor Peygamberimiz. Yani ölseler cenaze aman diyor adamlar. Yani çok tehlikeli adamlar, biz uzak duralım derler diyor. Mehdi kadar kapsamlı anlatılan hiçbir konu yoktur. Yani o kadar kapsamlı anlatılmıştır. Dolayısıyla Hızır vasıflarındandır bu. Yani e, Mehdi'yi çözmesi bir insanın imkansız gibi bir şey diyebilirim. Anlayamazlar. Yani bir kısım özellikle mesela onun derin yönlerini, iç yönlerini, Allah'la bağlantısını, manevi bağlantılarını insanlar bilmeyecekler. Mehdi anlatmaz bunları. Halk avamdan kişiler bunu yapar. Mesela der, e, işte rüyamda şunu gördüm, şöyle yaptım, Hızır'la karşılaştım, şunu yaptım. Alimleri tenzih eder bir kısım büyük alimleri. Onlar samimiler. Fakat Mehdi bunları anlatmaz. Yani o onun bir sırrıdır. Yani hiçbir şekilde Allah'la onun arasındadır o. Bakın gizli bir ilmin diyor sahip olduğu için ona Mehdi denmiştir diyor. Gizli bir ilim. Açıklasa o, açık ilim der değil mi? Gizli bir ilim diyor. Gizli demek gizleyecek demektir. Bilinmez. Ve insan ona konduramayacaklar. Yani Mehdi olduğunu tahmin edemeyecekler. Hatta diyor kendisi dahi diyor bidayeten kendisinin Mehdi olduğunu bilmez diyor Bediüzzaman. Yakın talebeleri imanın nuruyla belki onu tanıyabilirler diyor. İmanın nuruyla. Be, belki o eşyası aynı zaman tanınabilir diyor. Dikkatlice bakın. Tanınsa, bak tanıma ayrıdır, teşhis koyma ayrıdır. Yani herhalde o diyecekler. Tanıma bu. Allah alem o diyecekler. Yoksa tanıyıp da yani evet sen Mehdi'sin zaten o çok anormal bir hareket, öyle bir şey olmaz. Mehdi de onu kabul etmez. Ee, Hızır özelliklerine ait alametleri Mehdi'nin zuhurundan sonra ondan öğreneceğiz. Yani ney neydi diyeceğiz. Hepsinin hikmetini bize açıklayacak. Mesela şunun için yapmıştın diyeceğiz. Bu sebepten yaptım diyecek. Aa diyeceğiz. Allah Allah diyeceğiz. Peki şu neydi diyeceğiz. Yani bu mesela biz bundan çok tedirgin olduk. Bunun hikmeti neydi? Bunun sebebi bu diyecek. Aa doğruymuş diyecekler. Bir tane, iki tane, on tane değil. Mehdi'de çok fazla zuhur görülecektir. Yani bu yönde.